Evet, herkese hayırlı geceler. Ee, Maryland'dan selamlar. Yayına gelen arkadaşlarımız e, yayına beğeni atarak e, yayına başlayabilirsiniz. Atmak isterseniz. Ve hangi şehirden katıldığınızı yazarsanız. Evet, Muhammed Suptain. Hi sis, like done demiş. Hi, how are you? Muhammed, nasılsınız? İyi misiniz? Türkçe konuşmak isterseniz ya da İngilizce hiç fark etmez. Nasılsınız? İyi misiniz? Yayına nereden katılıyorsunuz? Hangi şehirden? Evet, burası bir spor salonunun te- spor tesisleri. Ee, spor için buradayız. Yürüyüş yapmak için. Oğuzhan, abla benim için Oğuzhan der misin? Oğuzhan, evet isminizi okudum. Nereden katılıyorsun Oğuzhan? Şu an altmış bir. Trabzon'un plakasını yakaladık. Teşekkür ediyorum herkese. Ee, bir de yayına beğeni atarsanız sevinirim. Yayında beğenimiz hiç yok. Yayın güzel ama beğeni az. Sizi muhteşem bir yerde dolaştırıyorum şu anda.
Manzara gerçekten çok güzel. Aynı zamanda da çok sıcak. Aslında birkaç gün önce çok sıcaktı ama şu anda biraz daha gölge, daha bir serin. Ee, akşam üzeri çünkü. Evet, bizim çocuklar koşuyorlar. Şu an uzaktan onlar tam olarak nereden koştuklarını görmeye çalışıyorum. Evet, göründüler şu anda karşıdan. Evet, güneşten mesajları göremiyorum. Hemen dönüyorum. İsa neresi demiş. Amerika, Maryland burası. Bilecik'ten selamlar demiş arkadaşımız. Bilecik'e selamlar. Şöyle bir gölgeye hemen kendimi atmak istiyorum. Hava sıcak çünkü. Abla saat kaç orada demiş. Saat beş kırk beş akşam üzeri. Ee, Almanca biliyor mu diyor. Yok, Almanca bilmiyorum. Pakistan'da iki kırk dörtmüş saat. Pakistan'a da selamlar, sevgiler. Mustafa Karadaş ve aleyküm selam. Selamun aleyküm demiş Tutku. Biz de ve aleyküm selam diyoruz. Evet, benim burada çok güzel ördeklerim var. Devamlı gelip onları seyrediyorum. Böyle yürüyüş yapmaya geldiğimiz zaman buranın manzarası gerçekten güzel. Bakalım sudan çıkmışlar mı? Gerçekten çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Böyle tam gezmelik. Abla Amerika'nın neresi? Burası Maryland şehri arkadaşlar. Bakayım ördeklerimiz suda mı? Çıkıyorlar. Bırak şimdi ördeği, kendini göstersene. Neden bu kadar güzel manzara varken neden kendimi göstermemi istiyorsunuz ki arkadaşlar? Sevmiyorum ben yüzümü göstererek yayın yapmayı. Şu manzaranın tadını çıkarın lütfen. Evet, Maryland burası arkadaşlar. Maryland, Amerika Maryland. Şu anda yayına gelen arkadaşlarımız için. Texas eyaletinde misin? Texas buraya bayağı bir uzak. Burası Texas değil. Burası Washington'a e, üç saat, New York'a dört saat uzaklıkta.
Türkiye sandım diyor. Evet, Türkiye'de yeşillik olduğu için normal arkadaşlar. E, çünkü Türkiye'miz gerçekten çok güzel. Buralarda böyle yeşillik. Abim de New York'ta demiş. New York'a da iş icabı sık sık gidiyoruz. Ama çok kalabalık bir yer New York. Ve aleyküm selam. Evet, ördekleri görmek istemeyip bana yüzünü göster diyen arkadaşımız için <laughs> ben manzarayı göstereceğim yine. Evet, şu anda suya girdi ördekler. Biraz sonra da çıkarlar. Bence sen daha güzelsin demiş Metin Aksakallı. Teşekkür ediyorum. Şöyle manzaranın tadını çıkarın. Bu kadar güzel bir manzara varken ee, yani Adıyaman Aleyna. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. Abla Amerika'da bir yemek kaç dolar? E, yemeğine göre değişiyor canım. Çünkü her yemeğin fiyatı farklı. Ama şöyle söyleyeyim.